Evet. Evet, nasılsınız? Hayırlı günler, hayırlı işler. Aşure kabınızı veyahut kasenizi aldıysanız ben hazırım. E, işlemimize, ritüelimize başlayalım. Bu ritüelde söz verdiğim gibi sizlerin evde uygulayabileceği niyetleri ve dilekleri için, onları gerçek yapmak için gerekli olan veya uygulayabileceğiniz e, ritüel. E, ve bu ritüel işlemi aslında sizin hayatınızda dışarıdan var olan bir şeyi ekstradan hayatınıza dahil etmek için çalışmıyor. Bizler e, ya her şey Yaradan'dan ibaret olduğu için aslında özünde e, diyelim e, bakış açınızla gördüğünüzde e, yani belki Sezar'dan beri ritüeller yapılıyor. Belki krallar, imparatorlar bile e, efendime söyleyeyim böyle ve bu e, bize geldiyse çok teşekkür ederiz. Halka geldiyse, uygulayabiliyorsak dileklerimizi, isteklerimizi gerçekleştirebileceğimiz gerçek bir uygulama, gerçek bir ritüel veriyorum. Hanımlar, beyler, haberleriniz olsun, tamam mı? Mutlaka sonucunu alacaksınız. Sonucunuz, dileğiniz ne olursa olsun. Ama yeter ki gerçekten yaşamak istediğiniz bir şey dileyin. Yani öyle laf olsun diye değil. Gerçekten bakalım. Çünkü sonuç itibariyle e, burada yapılan işlem enerji olarak bizleri dileğimize, niyetimize kilitleyecek. Onu ortaya çıkaracak veya onu çekip alacak. Aslında biz dileğimiz ve niyetimizle bir felsefi açıda, bir noktada, bir yerde bütün haldeyiz. Her şey Allah'a ait olduğu için bu evrende ondan ayrı düşmüş halde değiliz. Ayrı düştüğümüz tek bir şey olabilir. O da ışığın kaynağı Yaradan ve bu bağlamda bir niyet ve bir dilek yapmaya veya bunun için bir uygulama, ritüel yapmaya niyetlendiğimiz anda aslında biz tekrardan bize ait olan bir şeyle bir araya gelmek isteriz. Ve bu bu kadar kolay ama işlemi enerji yapacak, siz değil. O yüzden isteyin ve geri çekilin ama izin verin, işlem işte burada kendi kendine uygularken, yaparken göreceksiniz, hissedeceksiniz şimdi. Ee, çok güzel, acayip etkileyici bir enerjiyle çalışıyor ve sonrasında da siz de kendiniz yaptığınızda e, aynen bu şekilde çalışıyor olacak ve cevap alacaksınız. Cevap alacağız. Hadi başlayalım. Bir aşure kabı alabilirsiniz veyahut bir kase alabilirsiniz. Bu kasenin veya aşure kabının sonrasında kullanmayacağınız bir kase olması gerekiyor. Kati surette ne bir yemek için ne bir çorba için bu kaseyi, ne bir yoğurt için kati surette kullanmayacaksınız. Anlaştık mı? Kase mutlaka. Ha, kullanan olursa da O artık yani şey olsun, kullanıl, e, kullanılmayacak şekilde verilmiş olsun ama e, o da Allah'la kul arasında diyelim. Şimdi <clears throat> soruyorsunuz bazen, Aslanım siz kullanmayın dediniz, ben kullandım bir şey olur falan. Yani bilemem, o kadar bana bu geliyor bu mesaj ama bütün ritüeli de kaldırıp çöpe atacak halimiz yok yani. Bazılarında çok önemli oluyor. Onu baştan zaten enerji kendisi hazırlattırıyor. Ama şimdi biraz belki şeydir, e, maddi olarak da hani niyet yapanlarınız varsa bozmamak icap ediyor olabilir. Bilemeyiz. Belki komşu kasesini getirip bırakmıştır. Kadın gidip ona niyet yapacak, bilemiyorum. Tamam mı? Keyfiniz bilir. Şimdi malzemelere geliyoruz. En başından kaseyi koyduk. Kase çok önemli. <laughs> Buda'nın kasesi. Buda'nın kasesi hep boş. Bilir misiniz o hikayeyi? O hep böyle e, doldurdukça efendime söyleyeyim kasenin biraz boşalır ve Tanrı'ya gidip der işte Buda e, böyle koyar der ki boş falan, bunun gibi. Şimdi defne yaprağını böyle bir tutam kadar alıyorsunuz. Defne yaprağı. Ee, bizim klasik balımızdan, ben propolis kullanıyorum biliyorsunuz, keçi boynuzu olandan. Hoca olduğum için benim için farklı işlemler oluyor. Bal. İki çeşit yağınız, ya zeytinyağıyla ya şey e, ayçiçektir, mısır özüdür, onu alırsınız veya evde kendiniz bakım için kullandığınız hanımlar yağınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Ama iki çeşit olacak yağ. İki çeşit yağınız, tamam mı? Efendime söyleyeyim, bir tane beyaz mumunuz, tea light veya bozkurt mumlardan, elektrikler kesilince kullandığımız e, böyle alabilirsiniz veya e, hali hazırda bir beyaz mumunuz varsa onu kullanabilirsiniz. Beyaz bir mum, büyük ya da küçük, işlem kadar yanacak. Çiçekler ilginç bir konu. Çeşitli çiçekler, etrafınızda bir yerden çiçek buluyorsunuz. Ee, bulamazsanız niyet yapıyorsunuz. Melekleriniz getiriyor o çiçekleri. Demek ki başlamak için doğru zamanınız o zaman. Önce çiçeği bulacaksın kardeşim. Bin dereden su getirsen e, arınamazsın der gibi. İşte siz de o kıymetli çiçeği bulacaksınız. Niyetiniz için e, size armağan edilen ve bileceksiniz ki bu niyet zaten gerçek olacak ki o çiçek size geldi. Tamam mı? Seviliyor olduğunuz duygusunu buradan vereceksiniz ritüele ki enerjisi çok başka, çok güzel olacak. Veya işte bildiği, size de aktarmadığım başka hikmetleri var bu çiçeklerin. Ama şöyle bir tutam, birkaç adet, üç beş adet çiçek böyle bulacaksınız etraftan mutlaka. Bir de yaprak gerekiyor. üç adet yaprak. Benim yapraklarım bu şekilde. Özel bir asmanın yaprağı.
Yaprak bulacaksınız. üç adet. Küçük, yani bu boylarda olabilir. üç tane yaprak. Ee, üzüm salkımım var benim. Ee, üzüm salkımı veya arkadaşlar çok zor ya şimdi köyde bayırda yani sağda solda nereden bulacağız derseniz zeytin tanesi siz. Fakat e, siyah zeytin olur, beyaz zeytin olur fark etmez. Zeytin kullanacaksınız. Adet olarak gene üç beş tane kullanabilirsiniz. Ama fakat üzüm bulabiliyorsanız üzüm de muhteşem olur. İlk önceliğiniz olabilir üzüm. Böyle daha kıymetli olur enerjisi. Ve benim burada gül kurularım var. Gül kurusu kullanıyorum. Siz bakın, karanfil tanesi gene markette paket halinde defne ile bir e, baharat bölümünde bulursunuz. Karanfil tanesi, papatya kurusu aktardan alabileceğiniz. E, bunun haricinde ada çayı kurusu olabilir. Bunları kullanabilirsiniz ama ıhlamur falan kullanmıyorsunuz. Sakın, farklı manaya girer. E, bunları kullanabilirsiniz. Ha, hiçbir şey bulamazsanız e, o zaman e, şey kullanacaksınız. Karabiber tanesi. Karabiber tanesi. Bunlardan birisini mutlaka markette buluyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve e, uygulamaya başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Biraz uzattık ama olsun. Uygulamaya başlayalım. Öncelikle niyet yapacağız. Eller e, kaseye doğru. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle bütünün en yüce hayrına, bana, sevdiklerime, içtenlik ve samimiyetle bereket getirecek her türlü güzel olaya benimle bir tekrar edin ya da benleyken e, tekrar ediyor gibi niyet yapın, alın. Eksiksiz olsun tekrarlar veya değiştirmeyin içeriğini. Bu niyetlerimin ve dileklerimin evren tarafından bilindiğini, gözcü kuvvetler tarafından gözlendiğini biliyorum. Allah'ın izniyle, meleklerin yardımıyla bu dileği ve niyetimi baştan çıkarabilecek, bizi yoldan savurabilecek her türlü engeli, negatif enerjiyi veya blokajı burada şimdi bırakıyorum ve arındıracağım bu ritüel ile. Bu ritüel ile ben hayatıma dahil etmek istediğim niyetimi ve dileğimi açıkça düşünebilirsiniz veya zaten e, bütün dilek ve niyetlerinize de niyet yapabilirsiniz. Tamamını hayatıma dahil ediyorum. Hayatımdan gitmesi gereken başka her şeyin gitmesine izin veriyorum. Şimdi bu niyetimin ve dileğimin olmasını engelleyen koşulları ortadan kaldırıyorum. Bana yardıma gelen güçlerim, meleklerim, baş meleklerim, koruyucu güçlerim, bildiğim ve bilmediğim varlıklar, bütün kainatın güçleri, bizi tanıyan, bize izin veren yüce yaratılmışlar. Lütfen bu dileğimi ve niyetimi gerçek kılın. Niyetim ve dileğim gerçek oldu. Teşekkür ederim. Nokta. Aldığınız defne yapraklarını hiç düşünmeden, düşünmeme kuralı var. Düşünmeden içine boca ediyorsunuz. Tek seferde. Sonra üzerine üzüm yap, üzümü veya zeytini alıyorsunuz. Tane, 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 tane atıyorsunuz. Tabii ne yapıyor olabilirsiniz başka? Şahane. Atıyorsunuz. Artık kaç tane attıysak, tamam mı? Ve kabın bir ağırlığı oldu, bir zenginliği, bir kütlesi oluştu. Bir varlığı, fiziksel bir kuvveti ve fiziksel bir çekimi oldu. Şimdi beraberinde lütfen çiçeklerinizi alın. Çiçeklerin hepsini tek seferde böyle güzelce içine atın. Tamam mı? Tek seferde içine atın. Aa, kamera nereye kaçıyor ayol? Kamera kaçmış. Ha. Evet. Evet. Sonrasında sevgili arkadaşlarım balınızı alın. Balınızı çiçeklerin üzerinden ya Allah Bismillah diyerek üç kere geçiriyorsunuz. Yani üç damla da olur. Çok harcamayın. Bir, iki, üç. Şahanesiniz. Çiçek gibisiniz. Çok güzel. <laughs> Üç. Hadi bakalım. Sonra canım arkadaşlarım ne yapıyorsunuz? Güzelce gül yapraklarınızı alacaksınız. Gül yapraklarınızı şöyle serpiştirerek veya koyarak şöyle üzerinden, üzerinden şöyle atıyorsunuz. İnanılmaz güzel bir enerjili bir ortam oluştu içerisinde. Şimdi bakın. Devamında öncelikle ilk yağınızdan bir damla, ilk yağınızdan bir damla, bir damla, iki damla, üç damla. Tamam mı? Damla. Yani şey, ee, hı hı, ortasına damlatıyorsunuz. Yok başka. Ortasına e, böyle akıtmak yerine damla, damla, damla. Üç damla. Sonra diğer yağınızı alacaksınız ama önce bir saniye. Yapraklarınızı niyetleyeceğiz. Yapraklarınızı alıyorsunuz.
Yaprakların her birini teker teker karşınıza alıp Ya Allah Bismillah. Şimdi ben okuyorum. Ya Allah Bismillah. Ya Allah Bismillah. Ya Allah Bismillah. Tamam, içine koydunuz. Diğer yağınızı aldınız. Gene sadece tek seferde bir kere akıttınız. Tek seferde bir kere de geliyor yağla kayarak inşallah gibisinden. Böyle bir ortam oluşturdunuz. Burada çok güzel. Şimdi başlıyorsunuz niyetinize ve dileğinize. Evet. Ateş, ateşinizi tabii mumunuz yanık. Onu söylemeyi unutmuşum başta. Yani yakmadıysanız şimdi de yakabilirsiniz. Sağ elle. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kendi biyoenerjinizi verin. Ve ritüelin enerjisini aktif ediyorum. Ritüelin enerjisini aktif ediyorum. Ritüelin enerjisini aktif ediyorum. Hayatımın her alanında hayırlı yönde çalışmasına izin veriyorum. Hayatımın her alanında hayırlı yönde çalışmasına izin veriyorum. Hayatımın her alanında hayırlı yönde çalışmasına izin veriyorum. Niyetlerimin ve dileklerimin bana en kısa zamanda ve en kolay şekilde geldiklerine şahit oldum. Allah'ın izniyle onları şimdi hayatıma alıyorum. Amin, öyle oldu. Hasbinallahu nimel vekil çekiyoruz. yedi adet. Hasbinallahu nimel vekil. Hasbinallahu nimel vekil. El böyle. Hasbinallahu nimel vekil. Hasbinallahu nimel vekil. Hasbinallahu nimel vekil. El böyle. Enerjiyi aktarmaya devam. Hasbinallahu nimel vekil. Hasbinallahu nimel vekil. Ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. yedi adet. Ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şimdi yedi adet e, Hasbinallahu nimel vekil. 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 Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyorsunuz. Eller böyle. İki dakika kadar kendi enerjinizi vereceksiniz. Şu şekilde izin verin, hem enerji de şimdi hissettirsin kendisini. Olumlu, olumsuz, çatışmalı, doğru, yanlış, korku, endişe, bütün duyguları eritiyor bu ritüelin enerjisi. Bakın, hissedin, varlığınızda görün, baştan aşağıya bırakın, izin verin. <sighs> Çok şükür.
Şimdi yedi adet Hasbinallahu nimel vekil, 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 Hasbinallahu nimel vekil. Bu kadar. Şimdi kasenizi ve kabınızı alacaksınız. Tabii ki içerisine altı nefes vererek üfürüyorsunuz. üç, altı. Ateşe aldınız. Mumun etrafından bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dokuz kere. Ama üçer parçayla beyaz mumunuzu alıp en son dileğin, dileğim ve niyetim kabul oldu. Üç kere. Dileğim ve niyetim kabul oldu. Dileğim ve niyetim kabul oldu. Dileğim ve niyetim kabul oldu. Tek seferde bir defa dökeceğiz. Tamam. Mührümüzü yaptık. Bekliyorsunuz, kuruyor. Mührün üzerinden bir aşağıya, bir yukarıya, bir aşağıya, bir yukarıya, bir aşağıya, bir yukarıya. Son kez Hasbinallahu nimel vekil Allahu Ekber. Hasbinallahu nimel vekil Allahu Ekber. Hasbinallahu nimel vekil Allahu Ekber diyorsunuz. Güven içerisinde Allah'a emanet ederek efendime söyleyeyim. Böyle bırakıyorsunuz. Şimdi biz hem enerjisini alıyoruz hem de kuruyor. Ee, daha doğrusu üzerimize yapılması gereken işlem yapılıyor. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar nasıl hissediyor musunuz? Böyle bir güçlenme, iyileşme, yenilenme. Ben enerji olarak çok güzel buldum bu ritüeli.
İyice serbest bırakın. Zaten mühürledik, zaten bağladık. O artık hayatınıza dahil. Hayatınızın bir parçası. O geliyor. Dileğiniz, niyetiniz size geliyor. Şahane bir çalışmaydı. Bireysel olarak kendisine ritüel işlem almak ve yaptırmak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Tarot bakım iş, tarot bakımı için de aynı numaradan mesaj atarak ben Aslan Hanım'dan e, randevu alıyorsunuz. Aynı gün içerisinde randevuları veriyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Enerjisi çok güzeldi. Bütün katılımcılara teşekkür ederim. Lütfen abone olun. Ee, ve sevgiyle ve şifayla sizi bir sonraki videoya bekliyorum. Ee, dileğiniz, niyetiniz her neyse e, bu ritüelle beraber, bu ritüelden sonra, bu ritüel işlemden sonra gerçek oldu. Sevgiler.